Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere antidepresan kullanmadan mutluluk hormonunuzu arttıran aktivitelerden bahsedeceğim. İlk mutluluk hormonumuz dopamin. Beynimizin ödül sistemini harekete geçiren, iyi hissettiren nörotransmitterdir. Yani beyindeki bilgiyi nöron olarak isimlendirilen beyin sinir hücreleri arasında sinyal iletiminden sorumlu olan nörotransmitterdir. Dopamin bedenin hareket kabiliyetiyle bağlantılıdır. Dopamin salgılanması azsa hareketlerde yavaşlama ve depresyon görülür. Eğer fazlaysa hareketlerde artma görülür. Bedenin kontrolsüz ve dürtüsel hareketleri olan tikler de dopamin fazlalığıyla alakalıdır. Dopamin insan vücudunda doğal olarak bulunan bir kimyasaldır. Fiziksel nedenlerin dışında psikolojik nedenlerden dolayı da dopamin salgılanması azalabilir. Bu durumda biz dopamin salgılanmasını arttırmak adına neler yapabiliriz? Antidepresan kullanmadan dopamin seviyemizi arttırmak için hangi adımları atabiliriz? İlk olarak müzik ruhun gıdasıdırdan yola çıkacağız. Fakat her müzik ruhun gıdası olmayabilir. Bazı müzik tarzları kişileri duygusal olarak daha da fazla olumsuz hissetmesine neden olabilir. Bu yüzden daha iyimser, enerjik, pozitif sözler içeren müzikleri dinlemek dopamin hormonunun salgılanmasını artırmaktadır. Tatlı yiyecekler yemek de dopamin salgılanmasını artıran aktivitelerdendir. Tabi tatlıyı fazla yemek ya da çok az tüketmek yerine dengeli tüketilmesini öneririz. Kuru yemişler selenyum, tirozin, folat, çinko ve B vitaminleri bakımından zengin besinlerdir. Sağlıklı besinler listesinde üst sıralarda yer alan kuru yemişler dopamin seviyesini de yükseltir. Örneğin badem içeriğindeki fenilalanin amino asidi sayesinde dopamin üretimini artırır. İyi bir gece uykusu dopamin salgılanmasını artıran diğer bir aktivitedir. Daha önceki videolarımda da düzenli uykunun, gece uykusunun öneminden bahsettim. Burada da karşımıza gece uykusunun önemli olduğu çıkıyor. Yarım kalmış küçük işlerini tamamlamak, zihni rahatlatan ve dopamin salgılanmasını artıran aktivitelerdendir. Zihnimizde yapılmayı bekleyen işler bizi zihnen meşgul eder. O iş yapıldığında ise bir işin tamamlanmış olması bize iyi hissettirir. İkinci mutluluk hormonumuz ise endorfindir. Endorfin vücutta bulunan morfin, opiat benzeri bir etki gösteren peptik yapıdaki hormonlara verilen isimdir. Endorfin hipofiz bezi ön lobu tarafından sentezlenerek salgılanmaktadır. Endorfin salgılanması kişilerde neredeyse morfin ile aynı etkiyi yaratmaktadır. Endorfin beynin doğal ağrı kesicisidir. Stresi azaltır ve heyecanı, mutluluğu artırır. Endorfin salgılanmasını artırmak için hangi doğal yolları kullanabiliriz? Spor yapmak endorfin hormonunun salgılanmasını artırmaktadır. Biliyorsunuz spor insan psikolojisine en iyi gelen aktivitelerdendir.
Düzenli spor yapmak endorfin hormonumuzun salgılanmasını dengeleyerek stresin azalmasına yardımcı olacaktır. Uçucu yağlarla masaj yaptırma veya onların kokuları da endorfin hormonunun salgılanmasını artırdığı bilinmektedir. Tamamlayıcı tıp olan aromaterapi de uçucu yağlar, depresyon, stres ve uyku bozuklukları gibi konularda kullanılmaktadır. Bitter çikolata yemek de endorfin hormonunu artırmaktadır. Yine çok fazla yememekle birlikte bir miktar bitter çikolata yemek bu anlamda bize fayda sağlayacaktır. Komik videolar izlemek de bu anlamda bize katkı sağlayacak diğer aktivitelerdendir. İzlediğimiz videolar bizde gülmemize ve eğlenmemize yardımcı olacaktır. Bu da yine mutluluk hormonu olan endorfini artıracaktır. Üçüncü mutluluk hormonumuz ise oksitosindir. Oksitosin ise bağ kurma hormonudur. İnsanlarla iletişim kurduğunda ortaya çıkar. Ayrıca cinsel uyarılma, güven, romantik bağlanma gibi birçok insan davranışlarında önemli bir role sahiptir. Hayvan beslemek, sarılmak, el ele tutuşmak, sosyalleşmek gibi insanlar arasındaki bağı artıracak aktiviteler oksitosin sağlanmasını da artıracaktır. Dördüncü ve sonuncu mutluluk hormonumuz ise serotonindir. Bağırsakta üretilen serotonin sindirimde, beyinde üretilen ise merkezi sinir sisteminde kullanılarak duygu durumu, bazı sosyal davranışlar, uyku, iştah, hafıza ve cinsel istek gibi alanlarda önemli rol oynamaktadır. Uykuyu iyileştiren duygu durum düzenleyici, stresi azaltıp mutluluğu artırmaktadır. Serotonin hormonunun azlığı ise az önce saydığım konularda kişilerin sorun yaşamasına neden olmaktadır. Güneş ışığı almak, yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak ve kalp atışını hızlandıracak fiziksel aktiviteler yapmak serotonin hormonunun salgılanmasını artırmaktadır. Bugün sizlere antidepresan kullanmadan mutluluk hormonu olarak bilinen hormonların salgılanmasını artırmak için yapılabilecek aktivitelerden bahsettim. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.